What is acid rain?
Asit yağmurları yüksek düzeyde nitrik ve sülfürik asit içeren bir yağış şeklidir.
Acid rain is any form of precipitation with high levels
Bu yağmurlar kar, sis ve hatta dünyaya düşen kuru malzemeler halinde oluşabilir. Asit yağmurlarının çoğu insan faaliyetleri nedeniyle oluşmaktadır. İnsanlar fosil yakıtları yaktıklarında kükürt dioksit ve azot oksitler atmosfere salınır. Bu gazlar su, oksijen ve diğer maddelerle sülfürik ve nitrik asit oluşturmak için tepkime eder.
These gases react with water, oxygen, and other substances to form sulfuric and nitric acid.
Rüzgarlar bu asidik çözeltileri yüzlerce millere yayabilirler. Asit yağmurları dünyaya düştükten sonra bu yağmurlar akarak su sistemine girer ve yer altına iner.
After it acid rain enters the water system as rain.
Bu, kerevit, istiridye, balık ve diğer suda yaşayan hayvanlar için suyu toksik hale getirebilir. Kuşlar gibi suda olmayan türler de dahil olmak üzere gıda zincirinin geri dönüşü de genellikle etkilenmektedir. Asit yağmurları ağaçların yapraklarına zarar vererek toprağın temel besin maddelerinden soyulması ve ağaçların su almalarını zorlaştırarak ormanlara da zarar verir.
Robbing the soil of essential nutrients and making it harder to take up water.
Daha temiz enerji santralleri tasarlayarak ve daha az fosil yakıt kullanarak asit yağmurunu oluşturan kirleticilerin sayısını azaltabiliriz.
Acid rain.